Butona basar mıydın? Bugatti'n olacak ama gecekonduda oturacaksın. Hayalindeki arabaya sana özel tasarımıyla birlikte sahip olabileceksin ama paylaş artı WhatsApp yapınca çıkan dördüncü kişi sürekli benzine iki kat para verecek. İnsanlığın bütün problemlerini çöz ama sonunda öl. Boyun iki metre olsun ama yirmi I Q kaybet. Hayatının sonuna kadar iyi şans seninle olsun ama beni takip etmen gerek. Dünyanın en zeki insanı olacaksın ama aşırı çirkin olacaksın. Milyarder olacaksın ama çocuğun olmayacak. En sevdiğin ünlüyle evleneceksin ama evsiz olacaksınız. Çocuğun bir milyarder olsun ama paylaş artı WhatsApp yapınca çıkan ikinci kişi evsiz olsun. Herhangi bir zirveye çıktığın için on bin dolar kazan ama oradan ekipmansız inmek zorundasın. İstediğin bir yemeği, istediğin zaman ye ama aynı yemeği tekrardan yiyemezsin. Dünyadaki bütün böcekleri yöneteceksin ama beni takip edeceksin. Dünyanın en iyi şefi olacaksın ama kendin sadece sebze yiyebileceksin. Çok iyi origami yapacaksın ama her origami yaptığında kağıt parmağını kesecek. İstediğin oyun hemen şimdi çıkacak ama sen sadece küçük çocukların oynayış videosunu izleyebileceksin. İstediğin model elbiseye sahip olacaksın ama rengini paylaş, artı WhatsApp yapınca çıkan ilk kişi belirleyecek. Çok iyi şarkı söyleyeceksin ama sadece ağlarken. Süper hızlı düşünebileceksin ama sadece satranç oynarken. Dilediğin gibi lüks restoranlarda yemek yiyebilirsin ama bana abone olman gerek. İstediğin her şeye dönüşebileceksin ama kendi bedenine asla geri dönemeyeceksin.